Öncelikle Avusturya'ya hoş geldiniz. Geçmiş olsun. 30 sene deneyimi olan Sayın Teknik Direktör 33 sene sonra Avusturya'dan Türkiye milli takımı 6 gol yedi. İstifa etmeyi düşünüyor mu? İkincisi penaltılar hakkında ne düşünüyor? Penaltılar doğru karar mıydı? Avusturya Türkiye'den nesi daha iyiydi de Avusturya milli takımı neyi iyi oynadı? Saygılar.
Ma sinceramente non so da dove iniziare. Riguardo agli arbitri, all'arbitro non l'ho riviste, mi sono sembrate un po' situazioni che poi mi rivedo con calma, fortunatamente erano amichevoli, già la seconda partita che qualche dubbio ce l'ho.
Yani baktığınızda maçı tekrar seyrettiğimde pozisyonlara bir daha net bakma fırsatım olacak ama iki maçtır da bazı kararlar arada bıraktı bizi açıkçası.
E sinceramente alla seconda domanda non ti rispondo perché credo che sia una provocazione,
Yani ilk sorunuza da cevap vermeyeceğim çünkü provokasyon olduğunu düşünüyorum.
così come credo che quando sbagli una domanda non ti dimetti te.
Yani ben de şunu düşünüyorum. Siz mesela soru sorarken hata yaptığınızda siz işi bırakıyor musunuz?
O sì, o ti dimetti dopo aver fatto una domanda.
Ya da bırakıyor musunuz? İstifa ediyor musunuz? Perché hai parlato di 30 anni di esperienza, dice. Che non è 2-1, 3-1, 6-1, dice. Sì, con tutto rispetto.
Anche io ti rispetto molto, rispetto la domanda, però non
Ben de saygımı gösteriyorum. Sorunuza saygı duyuyorum.
credo che sia una provocazione inutile e non ti rispondo.
Ama gereksiz bir provokasyon olduğunu düşünüyorum ve cevap vermeyeceğim.
Also erstmal herzlich willkommen nach Österreich. Wollen Sie zurücktreten? Und was wollen Sie Ihre Einschätzungen auf die Frage Elfmeter sagen? Was haben die Seite von Österreich besser gemacht? Warum haben wir das Spiel verloren? Ich werde das Spiel noch einmal anschauen und analysieren. Ich beantworte aber nicht auf Ihre Frage, weil ich davon ausgehe, dass Sie mich provozieren. Also wenn Sie als ein Journalist Fehler machen, würden Sie lieber zurücktreten oder machen Sie weiter? War die Antwort.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Dördüncü başlığımız olarak 7 semt spor merkezini İstanbul'umuza kazandıracağız. Özellikle başarılarıyla İstanbul'umuza değer katan amatör spor kulüplerimizi desteklemeyi çok önemsiyoruz.